İnsan şeye mahkum değil. Ne biyolojik kökenine mahkum, ne sosyolojik kökenine mahkum.
Ne kültürel kökene mahkum.
Ya eğer böyle bir şey olsaydı insanlıkta gelişme olmazdı.
Gelişmezdi.
Bunlar çocukça şeyler. Tamam. Etkileri var bunların. Tabii ki biyolojinin etkisi var. Öyle olsaydı ben Urfalı olurdum. Urfalı olarak kalırdım işte. Herkes <laughs> türkü söylüyordum.
Şimdi türkü söylüyordu.
Ve Cübbeli Ahmet'in yanında oturuyordum ben şimdi. Anlatabildim mi? Öyle bir dönemim de var benim. Herkesin öyle bir dönemi var. İstersen, canım irade bu artık felsefi meseleler. Ama şu çok açık. Hiç kimse kendi tarihinin esiri değil. Anlatabildim mi? İnsan diyalektik bir varlık. İnsan doğasıyla, doğayla, çevresiyle, karşılıklı o diyalektik ilişkinin ürünü. İnsanın en mümeyyiz vasfı, gene gelelim en basit şeylere, akla sahip olması. Akla sahip olduğu zaman insanın aklıyla kendi hayatını düzenleme, kendi hayatını istediği yönde şekillendirme yönünde mutlak olmasa bile çok ama çok büyük şey var. Ne diyelim? Özgürlüğü var, kudreti var.